Merhaba sevgili öğrenciler. Şimdi bu videomuzda birazcık doğal sayı problemleri üzerine duracağız. Hatırladığınız gibi üslü sayıları gördük, işlem önceliğini gördük. Şimdi de bunları problemlerde nasıl kullanacağımıza bakalım. Bunlar aslında bize çok da yabancı olmayan konular. Bunları gerek 5. sınıftan gerekse ilkokuldan biliyoruz. Şu birlikte öğrenelim ve inceleyelim. 1272 yılında Kırşehir'de yapımı tamamlanan Anadolu Selçuklu dönemi eseri olan Cacabey Medresesi o dönemde astronomi araştırmalarının yapıldığı gökbilim merkezidir. Mimarisinde kullanılan kabartmalar dünyanın şeklini, küreler ise güneş ve ayı simgelemektedir. Füzeye benzeyen sütunlar bugün minare olarak kullanılan gözlem kulesi dikkat çekicidir. Ayrıca bilim adamlarının 2005 yılında dünyaya duyurduğu Güneş sisteminin 10. gezegenin izleri yaklaşık 750 yıl önce medresedeki sütunlarda yerini almıştır. Cacabey Medresesi'ni görmek isteyen bir grup öğrenci İstanbul'dan Kırşehir'e araçla yola çıkmış. 300 dakikada 450 kilometre yol aldıktan sonra mola vermiştir. Moladan sonra aynı hızla devam eden bu aracın gideceği yere ulaşması için 180 kilometre yolu kalmıştır. Buna göre aracın İstanbul-Kırşehir arasındaki mesafeyi kaç saatte tamamladığını bulalım. Şimdi problemlerde önemli olan öncelikle tabii ki problemi anlamak. Problemi anlayalım. Bu aracın 300 dakikada 450 kilometre yol aldığını, 180 kilometre daha yolu kaldığını biliyoruz. İstanbul-Kırşehir arasındaki mesafenin kaç saatte tamamlanacağı bulunması isteniyor. Bu anlamayı yaptıktan sonra, anladıktan sonra problemimizi planlıyoruz. Daha doğrusu çözümümüzü planlıyoruz. İstanbul, Kırşehir 450 kilometreye gidildi 300 dakikada ve 180 kilometrelik yol kaldı. Şimdi 300 dakikayı saate çeviriyoruz. Yani 5 saat. Yani bu yolu 5 saatte gitmiş araç. O zaman 1 saatte 450 bölü 5'ten 1 saatte araç 90 gidiyor. Peki araç 1 saatte 90 kilometre gidiyorsa 180 kilometreyi kaç saatte gider? 2 saatte gider. Burası da 2 saat sürecek. Burası biliyorduk 5 saat sürmüştü. Şurası da 2 saat süreceği için toplamda 7 saatte yol alır diyeceğiz. Kontrol etme kısmında ise 90'la gidiyorsa 7 saatte 7 saatte ulaşıyorsa toplam yol 630 kilometre. 450 ile 180'i topladığımızda zaten gördüğümüz gibi yine 630 kilometre bulunuyor.
Bu sıra sizdeleri sizden yapmanızı istiyorum. Şimdi bir örneğe daha bakalım. Tutum, Yatırım ve Türk Malları Haftası kapsamında sınıfında yapacağı etkinlik için sergi açmayı planlayan sınıf öğretmeni bulundukları yöreye ait ürünleri tanıtmak ve yerli malının kullanımını özendirmek için öğrencilerden yöresel ürünler getirmesini istiyor. Buna uygun bir problem bize söyleniyor. Bakalım probleme. Öğrencilerin getirdiği ürünlerle sergi oluşturan öğretmen yiyecek içecekleri 4 stand ve her standta 10 ürün, kıyafetleri 3 stand ve her standta 12 ürün, araç gereçleri 2 stand ve her standta 7 ürün olacak şekilde düzenliyor. Bu sergide toplam kaç yöresel ürün sergilenmiştir? 4 stand ve her birinde 10 dediği için 40 ürün burada. 3 stand ve her birinde 12 dediği için 36 ürün burada. 2 stand ve her birinde 7 dediği için 14 ürün de burada. Toplam ürün sayısını toplayarak buluyoruz. Yine devam ettiğimizde ödev olarak yapmanızı istediğim sıra sizde 3 ve 4 var. Başlık olarak doğal sayı problemleri şeklinde yazabiliriz. Sonra da bu dediğim soruları orada çözelim. Yine benzer şekilde sıra sizde 5 ve sıra sizde 6 yapalım. 7, 8 yani problem çözümü. Şimdilik sadece bu sıra sizdeki soruları yapalım. Bir de başka bir yerden yine sorularımıza bakmaya devam edelim. Biraz da şu kısımdan sorularımıza bakalım. Burada da dediği gibi problemi anlamak çok önemli. Problemlerde kendimize bize neler verilmiş, bizden neler isteniyor sorularını sormamız gerekir. İşlem basamaklarına dikkat edeceğiz ve sonuca bu şekilde ulaşacağız. Burada bir tane örneğimiz var. Zeynep'in fındık sayısı Fatih'in fındık sayısından 12 fazla. Fatih'in fındık sayısı Mehmet'in fındık sayısından 8 eksik ve Mehmet'in fındık sayısı Onur'un fındık sayısından 7 fazladır. Onur'un 25 fındığı olduğuna göre Zeynep'in fındık sayısını bulalım. Onur'un bu kadar fındığı var. Mehmet'inki ondan 7 fazla olduğu için 32 olarak bulduk. Fatih'inkini buna göre bulduk. Zeynep'inki de bu şekilde. Hepsinin fındık sayısını bu bilgilere göre bulmuş olduk.
Bakalım şimdi birinci soruda ödeme tablosuna göre araba alan bir kişi aldığı araba için toplam kaç TL ödeme yapar? Ne yapacağız? Bir taksit tutarı 48, taksit sayısı 48, bir taksit tutarı 1800 ise taksit demek parça parça ödenen para demektir. 1800 ile 48'i çarpmalıyız değil mi? O sonuca bir de peşinat, peşinde ilk olarak verdiği parayı da eklemeliyiz ki bunu bulalım. İkinci soru, şöyle bir ipucu vereyim size. Düzine 11 deste süt almıştır. Bir kutu süt 2 lira olduğuna göre Fatih sütler için toplam kaç lira ödemiştir? Düzine de 12 tane vardı. Destede de 11 tane vardı. Buna göre hesaplayacağız. Yine bir kat problemi görüyoruz. Bir çiftlikte 18 tavuk, 12 koyun, 9 inek vardır. Hayvanların ayak sayılarının toplamı ile baş sayılarının toplamı kaçtır? Şunu hatırlatayım. Tavuk 2 biliyorsunuz ayağı var. Bir koyunun 4 ayağı, 9 inek dediğinin de 4 ayağı var. Buna göre hesaplayalım. Ben bunların cevaplarını da vereceğim. Ama o sıra sizdeleri yaptıktan sonra bir de şuradaki 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 problemi yapmanızı istiyorum. Yapamadıklarınız üzerinde sonrasında duracağız zaten, çözümlerini göstereceğim. Öncelikle sizin bir denemenizi istiyorum burada, çözmenizi istiyorum. Çözemediklerinizi tekrardan dediğim gibi onları da yapacağız. Şimdilik o örnekleri yapalım. Sonra devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.